Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Sevgili dostlar, bugün Kaf suresi 30. ayet bizi çok endişelendiriyor. Ki Cenab-ı Allah Teala cehenneme bizzat soracak. Ey cehennem, doldun mu? Daha fazla istiyor musun? Şeklinde. Cehenneme Allahu Teala sunacağı şeyler nelerdir diye düşünmek lazım değil mi? Sunulacak şey vakuduhen nasu vel hicara. İnsan ve taş o cehennemin içerisinde yanacak kimselerdir. Şeylerdir, yakıttır. Allah sizi bizi oradan korusun inşallah. Cenab-ı Allah şöyle sorar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yevme nekulu li cehenneme hel imtela'ti ve tekulu hel min mezid. O gün cehenneme soracağız, doldun mu? Onun cevabı daha fazla var mı? Daha fazlası varsa ben hazırım yakmaya. Bu bir ayettir arkadaşlar. Kaf suresi, Kaf suresi 30. ayet. Allah için siz siz olun, biz biz olalım, o cehenneme yakıt olmayalım. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar inşallah.